Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle damla çikolatalı lezzetli bir kek yapacağız. Bunun için 3 tane yumurtam var. 3 yumurtanın içerisine şöyle 1,5 su bardağı şekeri ekledim ve mikserimle birlikte güzelce yumurtalarımın rengi açılana dek çırpmaya devam ediyorum. Yumurta ve şekerimin rengi açıldıktan sonra içerisine şöyle 1 su bardağı süt ekliyorum. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bütün malzemelerim oda ısısında. Sıvılarımı da ekledikten sonra yine birazcık şöyle mikserle çırpıyorum. Sıvıları da karıştırdım. Şöyle 3 yemek kaşığı kakao ekliyoruz içerisine. Kakao ile birlikte de güzelce çırpıyoruz. Bütün bu işlemlerde mikseri kullanabilirsiniz. Böyle bol kabarık, çok lezzetli bir kek oluyor. Daha sonra içerisine toplam 3 su bardağı un ekleyip yine çırpmaya devam ediyoruz. Unu da güzel çırpıp içerisine yedirdikten sonra 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı ekleyip çırpıyorum ve kek harcım hazır. Son olarak içerisine şöyle 1 çay bardağı çikolata ekliyorum. İsterseniz damla çikolata kullanın. İsterseniz normal çikolatayı böyle bıçakla keserek 1 çay bardağı ayarlayıp ekleyebilirsiniz. Kıvamını şöyle göstereyim, bakın çok güzel bir kıvam oluyor. Çikolatayı kesinlikle eklemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir lezzet veriyor. Şu şekilde. Bakın kek kalıbımı ben daha önceden hazırlamıştım. İçerisine böyle tereyağı veya margarinle güzelce yağlayıp un serpin ve dolaba kaldırın. Kek harcınızı hazırlayana kadar dolapta beklesin. Hiç yapışmadan çok rahatlıkla çıkıyor. Bakın bu şekilde önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırınınıza göre değişebilir. Kekim piştikten sonra fırından çıkardım. Şu şekilde bakın kalıbımdan ters çevirip çıkaracağım. Böyle asla yapışma olmuyor bakın. Şöyle göstereyim size. Bu yöntemi kullanın. Kalıbınızı güzelce tereyağı veya margarinle yağlayıp unlayıp dolaba kaldırın. Bakın hiç yapışmadan çok güzel çıkıyor. Şimdi dilimleyip iç kısmını da göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı unutmayın ki eklemiş olduğum bütün videolardan hemen anında haberiniz olsun. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Videoların altına yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın.